Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde çok az malzemeyle yapabileceğiniz sütlaç tarifi paylaşacağız. Malzemelerimiz bir paket süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağından bir parmak kadar fazla pirinç. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Ben önceden tencereme pirincimi ekledim. Sadece çok az su ile yıkadım. Çünkü bu tarifte nişasta kullanmayacağız. Nişasta yerine pirinçteki nişastayla bağlama yapacağız. Bu yüzden de pirincinizi çok su ile yıkamayın. Çok az su ile yıkayın. Evet, ben şimdi ocağa koymuş olduğum pirinçlerimi iki su bardağı su ekleyerek on dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Şimdi pirinçlerimiz yumuşadı. Haşladığımız suyu dökmüyoruz. Üzerine bir paket sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Sütümüzü ekledik. Bu tarifimizde nişasta kullanmıyoruz. Çünkü pirinçlerimizden nişastayı zaten elde ediyoruz. Yavaş yavaş orta ateşte karıştırarak pişirmeye bırakıyoruz. Kaynamaya bıraktığımız sütlacımız istediğimiz kıvama geldi arkadaşlar. Size bir kaşık yardımıyla göstereyim. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvam. Bu aşamada bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Yavaş yavaş karıştırarak. Yine aynı şekilde yavaş yavaş kısık ateşte bir beş on dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Sütlacımız istediğimiz kıvama ulaştı. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Altını kapattığımız sütlacımızı şimdi servis kaselerine alıyoruz. Evet, son servis kasemizi de doldurduktan sonra oda ısısına gelen sütlaçlarımızı buzdolabında iki üç saat dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecektir. Sütlacımız servise hazır. Siz de evinizde olan malzemelerle istediğiniz şekilde sütlacınızı süsleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, desteklemek için beğeni tuşuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkürler.